Taha Akyol, seçim kanunu ile oynamak. İktidarın hazırladığı seçim kanunu değişikliği, açıkça muhalefetin aleyhine, iktidarın lehine tasarlanmış bir siyasi mühendislik metnidir. Seçimlerin hür ve adil yapıldığına milletin büyük çoğunluğunun güvenmesi gibi yüksek felsefi ve siyasi etik değerlerden ziyade, bizi kazandırsın düşüncesiyle hazırlanmış bir kanun teklifidir bu. Dört noktada ciddi surette sakıncalı buluyorum. Partili Cumhurbaşkanı. Mevcut seçim kanuna göre seçim dönemlerinde, başbakan ve bakanlar, seçim çalışmalarında resmi araçlarını kullanamazlar, resmi protokol uygulanamaz, karşılama törenleri yapılamaz. Buradaki amaç seçimlerde sadece partilerin yarışması, devletin karıştırılmamasıdır. İktidarın teklifinde, CB sisteminde başbakan yok denilerek bu haklı yasak sadece bakanlara uygulanıyor. Peki, partili ve dahası parti lideri Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanlığı forsuyla, Cumhurbaşkanlığı protokolüyle, bütün kamu kurumların Cumhurbaşkanına arz edeceği saygı ve itaatle hatta gerektiğinde Cumhurbaşkanlığı bütçesiyle seçim döneminde faaliyetlerde bulunabilecek. Başbakanın durumundan daha ağır bir şekilde, devletin seçime sokulmasıdır bu. Zira CB sisteminde, başbakandan daha çok daha ileri dozda, devlet ve parti aynı şahısta birleşmiştir. Temsilde adaletsizlik. Teklifine göre ittifaka giren partilerin çıkaracağı milletvekili sayısı, ittifakın oylarıyla değil, teker teker partilerin oylarıyla belirlenecek. Bunun anlamı, Millet İttifakı'nı oluşturan partilerden belli bir büyüklüğe ulaşamayanların oylarını boşa çıkarmaktır. Öyle bir durumda oransal dağılım AK Parti'ye yarayacaktır. Millet İttifakı ise alacağı toplam oydan daha az oranda milletvekili çıkarabilecektir. Muhtemelen HDP mecliste kanunların kabul ve reddinde kilit parti olacaktır. Güç hırsı nasıl bir sistem tıkanması yaratabilecek görüyorsunuz. Siyaset bilimci Profesör Tanju Tosun, Millet İttifakı'ndaki partilerin ortak adaylar, hatta ortak listeler hazırlamak gibi çok zor bir durumla karşı karşıya kalabileceğini belirtti. Zaten böyle bir iktidarın adil oynamasını kimse beklememeliydi, diye de yazdı. Görüşmemizde Profesör Tosun, sadece Millet İttifakı'ndaki küçük partilerin değil, illerde ikinci sırada gelememesi durumda MHP'nin de kaybedebileceğini, iller düzeyindeki oy dağılımın belirleyici olacağını belirtti. Her durumda temsilde adalet daha da bozulacak. Kıdemli hakim yerine kura. Teklif il seçim kurullarında başkanların en kıdemli hakim uygulamasına son veriyor, onun yerine birinci sınıf hakimler arasından kura çekilecek. Niye? AK Parti iktidarında bilinen sınav sistemleriyle atanmış yargıçlar birinci sınıf hakim statüsüne geldilerse kurada çıkıp il seçim kurulu başkanı olabilsin diye.
Diyeceksiniz ki, itiraz merci olarak Yüksek Seçim Kurulu var. İSN'in nasıl bir yapılanmaya getirildiğini İstanbul seçimlerinin iptalinde gördük. Saygın anayasa hukukçularımızdan Profesör Kemal Gözler'in, Türkiye Nereye Gidiyor adlı değerli eserinde, İSN'in bağımsızlığı üzerine gözlemler ve değerlendirmeler bölümü okumanızı tavsiye ederim. Grup yetkisi. Yeni bir partinin seçimlere girmesi için grup kurmuş olması yetmeyecek, teşkilatlanma düzeyine bakılacak. Seçime girmesi engellenmek istenen İYİ Parti bu yolla seçimlere girmişti, başka bir sürpriz istemiyor iktidar. İktidarın kaygı boyutlarını görüyorsunuz. Anayasaya aykırı. Teklifin, demokrasinin can damarı olan seçimleri büyük çoğunluğun güveneceği ve uzlaşmayla benimsenmiş kurallara göre değil, kendi çıkarına öncelik vererek düzenlemek istendiği açık. Halbuki, Anayasa Mahkemesi'ne göre, hukuk devletinin tanımına giren birçok unsurlardan birisi de kamu yararı düşüncesi olmaksızın, başka deyimle, yalnızca özel çıkarlar için veya yalnızca belli partilerin veya kişilerin yararına olarak herhangi bir yasanın kabul edilmeyeceğidir. Kamu yararı bulunmayan bir kanun, anayasanın ikinci maddesi hükmüne aykırı nitelikte olur ve dava açıldığında iptali gerekir. Hatta, temsilde adaletin ağırlığı, yönetimde istikrarın temel koşuludur. Adalet istikrar sağlar. Teklif yasalaşırsa bugünkü AYM iptal eder mi? AYM'nin üye kompozisyonu, hak eksenli hukuk anlayışından, otoritenin takdir yetkisi anlayışına doğru değişmekte olduğu için emin değilim. Fakat ben yazmaya devam edeceğim.